Ee, sonra Aslan Burcu'na geçelim mi?
Evet, geçelim.
Aslan, egoları yüksek güzel aslanlar. Venüs de Aslan'da bu aralar. Tam böyle aslan burçlarından Venüs geçişiyle kendilerini gösterme ihtiyacı, güzel şeyler alma ihtiyacı, alışveriş yapma ihtiyacı çok yoğundur. Onlar ikinci evden e, güneş tutulmasını alacaklar. İkinci ev maddi kaynaklarıydı, öz değerleriydi.
Hı hı.
E, benim varlıklarım, bana ait olan şeyler. Bana ait olan şeylerle ilgili ne yapabilirim, ne düzenleyebilirim? Hani e, ben paramı nasıl kullanabilirim? Nerede, nereye hizmet etsin bu para?
Hı hı.
Yani parayla ilgili bazı artık karar vermeleri, nereye yatırım yapmaları gerektiğini tespit etmeleri ve onu düzenli ve güzel kullanmaları gerekiyor.
Evet.
Ee, karşı tatlı sekizinci ev. Onlar da oradan Satürn efekt alıyorlar. Yani eşlerinin kaynakları, banka, vergi, ödemeler, hani ortak kazançlarla ilgili bazı bankalarla ilgili olan olaylar bazen de sekizinci ev ufak operasyonları da verebilir. Bazen hani iç sıkıntısı verebilir. Bu konulara dikkat etmeleri lazım. Yani paralarını ve maddi değerlerini iyi korumalarını öneriyorum onlara.
Evet.
Onların Jüpiter'leri on ikinci evden geçiyor. on ikinci ev kendi hani kendi dünyamızdır. on ikinci ev Jüpiter'i de iyilik yapmaları gerektiğini söylüyor. Yani hani gizli de olabilir ya da görünür de olabilir.
Hayır yapma gibi diyebiliriz, değil mi?
Evet, hayır yapma gibi.
Hı hı.
Evet, hayır yaparak hani kendilerinde eğer olumsuz efektler olacaksa onu sağaltabilirler. Zaten Jüpiter'lerin nerede olduğunu söylüyorum. Bu ara hani kolektifte bazı açılar kötü, bazı açılar iyi ama Jüpiter genelde destek veriyor bu aralar bize. Hani o desteği nereden kullanacaklarını söyleyeyim ki o konulara eğilsinler, o konularla ilgili iyilik yapsınlar.
Evet.
Ee, Aslan'ı da anlattık.
Evet.